Arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Mümkün mertebede her gün bu videoları çekip kanalımıza ekleyeceğim. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize ücretsiz erişim sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar, sığ bir piyasadayız. Dün önemli bir veri geldi. ABD enflasyon verisi ve Çin tarafındaki enflasyon verileri geldi. Özellikle Çin tarafındaki üretici fiyat endeksi verisi önemliydi. Bir önceki aya göre yıllıklandırılmış da 11'li seviyelerin altına gevşedi. 10'lu seviyelere doğru geldi. Bu da Fed'in en azından bu enflasyonun arz taraflı enflasyonun geçici olması ile ilgili beklentisinin bir nebze doğru olduğunu gösterdi. Önümüzdeki süreçte bu taraf üfe tarafında, Çin'in üfe tarafında azalış devam ederse, oranlar düşmeye devam ederse Amerika tarafında da bunun hem üfe hem de tüfe tarafına yansıdığını görme ihtimalimiz var. Böyle olduğu durumda bu Amerika'nın tabii Fed tarafında faiz artışları ile ilgili beklentisini tekrardan güncellemesine sebep olabilir. Lakin şu an Amerika tarafındaki gündem Fed üzerinde bir baskı söz konusu. Faiz artışlarının yapılması ile ilgili neredeyse kesin bir algı var. Kesin olduğuna yönelik bir algı var. Bilanço küçültmenin de devam edeceği yönünde. Dünkü yüksek gelen enflasyon piyasaları çok olumsuz etkilemedi. Enflasyonun paranın değer kaybediyor olmasıyla birlikte emtia ve kripto varlıklara nispi bir giriş oldu. Bu sebeple de işte Bitcoin tarafında 44.000'in üstünü kısa süreliğine de olsa gördük. Şu an 43.000 seviyeleri, 43.5'un üzerinde seyrediyor. Opsiyon seviyelerine baktığımızda arkadaşlar orada da enteresan şeyler var. Bugün için 44'ü geçmemiz gerekiyor. Aksi halde biraz sıkıntılı bir durum söz konusu. Malumunuz Cuma günü yüksek opsiyonlar var demiştik. En azından bugüne ve düne göre. O sebeple <clears throat> dikkat edilmesi lazım. Şimdi yarınki son 24 saatte yazılmış olan yarın valörlü opsiyonlara baktığımızda 44.000'de satıcılı bir seyir var. 43.000 nispeten dengeli, 42.000'de ise alıcı gözüküyor. Yani 42-44 bandı gözüküyor. Eğer 44'ü aşabilirsek yarın 45 ise alıcılı. Yani bugün itibariyle bunun aşılması lazım. Yoksa yarına 44'te girdiğimizde biraz durum sıkıntılı. Zaten hafta sonu da geliyor.
Bugünkü opsiyonlara baktığımızda ise 48-24 saatte yazılanlar ve son 24 saatte yazılanlara 42.000 seviyesinin altı gözükmüyor. 43.000 dengeli nispeten. 44'ü aşması lazım. Alıcılı gözüküyor. Lakin 45'i göstermeyecekler gibi. Dün ise bu durum tersineydi. Yani satıcılıydı 43.000 seviyesinde, 43 ve 44'te. Bugün geçti geçti, geçemedi. Biraz tekrardan biz hani bu sahte bir yükseliş miydi algısı yaratabilir. Son 24 saatte yazılan farklı valörlerdeki işlemlere baktığımızda gene 48-24 saatte yazılan ve 0-24 saatte yazılanlara nispeten satıcılar daha fazla. Artık yeşillerin oranı morlara göre nispeten düşük. Kırmızı tarafında ise 30 bine yazılmış yüksek bir put opsiyon var, satış yönlü. 70 bin seviyesine yazılmış ise yüksek bir call opsiyon var alım taraflı. Yani biraz karışık mesajlar veriyor. Dediğim gibi 44 önemli bir seviye. Bitcoin tarafında risk iştahına baktığımızda halen düşük. Dün arz tarafında yani 2 gün önce dünkü veri arz tarafında ciddi bir Bitcoin arzında düşüş vardı. Lakin bugün itibariyle nispeten 1200 diyorum 1900-2000 civarında arzda tekrardan bir artış var. Yani bunun düşüyor olması lazım ki daha yukarı seviyeleri görelim. Çünkü risk iştahı beslemiyor. Gündeme baktığımızda Amerika'da 3 bankanın bu stable coinlerle ilgili bir çalışması var. Yani USDT ile ilgili bir açıklama vardı. Banka olmaları gerektiği ile ilgili rezerv tutabilmeleri için. Bu açıklamaya istinaden de rezerv tutabilen bankalar ise bilanço dışı rezerv için kendi stable coinlerini ihraç etmek için harekete geçtiler. Bu önemli. Onun dışında da dediğim gibi çok şey yok. Veri anlamında yoğun bir dönem değil. Bir de Bank of America'nın Solana ile ilgili bir açıklaması var. Ethereum'un yerini alabileceği ile ilgili. Yani piyasa lideri olabileceği ile ilgili. Çünkü işte bu Ethereum'daki gas fee'lerin yüksek olmasıyla birlikte bu tarafta işte Solana nispeten daha tercih edilir halde. Dijital para yasası, yasa tasarısı da işte tekrardan sunulması ile ilgili zaten dün bir tweet atmıştı Tom Emmer. Bugün sunduğu ile ilgili bir tweet attı. Bu taraf var. Şimdi birkaç tane de kriptodan bahsedeceğim arkadaşlar hızlıca. Ripple Arkadaşlar tam trend çizgisinin üstünde dün tutunuyordu. Bugün de tutunmaya çalışıyor. Yani trend çizgisinin ima ettiği seviye aşağı yukarı 10.50-10.55 seviyesi. Bunu kırmaması lazım. Aşağıda 10.47 desteği var. Üstünde tutunabilirse 0.618'lere doğru hareket edebilir. Link'e baktığımızda dün zaten onay aldı demiştik. Aşağı doğru hareketine devam ediyor. <clears throat> Biraz daha derinliği açarsak burada 0.618'in üzerinde tutunuyor. Bu seviye önemli. 345'i kırmaması lazım. Mati'ye baktığımızda arkadaşlar yukarıdan onayını almış gibi duruyor. Aşağıdaki desteği ise aşağı yukarı 28.50 civarında. Bu seviyeye dikkat etmek lazım. GRT'ye baktığımızda destek direnç çizgisinin hemen hizasında 8.34'ün altında fiyatlanıyor. Burayı kırabilirse yukarıdaki ilk direnci 8.78-8.80. Burayı kırdığı durumda yukarıya doğru gidecektir. Kıramaması durumunda onay alıp aşağı gelirse 7.30 seviyesi önemli. Arkadaşlar Doge'da enteresan bir hareket vardı. Trendin oradan döndü 2.35-40 seviyelerinden. 2.25 önemli desteği. Burayı kırmaması lazım. Yok, aksi halde aşağı doğru hareketine devam edecektir. Şunu biraz daha açarsak Fibo başka ne gösterecek ona bakmak istiyorum. İndirelim. Aşağıda seviye vermesi lazım çünkü. Evet, 11.98 var. 2.24 ve 11.98 burada takip edilmesi gereken destek noktaları. Direnç olarak ise dediğim gibi yani 2.36, 2.40 seviyeleri önemli. Bundan sonra 2.44 geliyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.